Ne oluyor bize Fikret?
Hiçbir şey olmuyor. Yani özel olarak benim yaptığım bir şey yok.
Yapma. Biz böyle miyiz? Çok uzak davranıyorsun bana.
Yorgunum biraz. Onun için de tahammülüm azaldı.
Haklısın ama bana yapma. Çık hava al biraz.
Çık dolaş hava al demekle olmuyor işte.
Fikret, sen kendini bırakırsan bu işin sonu yok. Topla biraz kendini.
Tamam.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Konuşturmuyorsun bile.
Tamam. Aksi, huysuz, pasaklı bir kadınım ben. Sana da haksızlık ediyorum. Herkes haklı, ben haksızım. Oldu mu?
Gel bırak her şeyi. Çıkalım bir iki saat dışarı. Hadi. Hı? Boza içmeye götüreyim seni.
Yok. Çocuğu uyandırıp dışarı çıkaramam şimdi.
Kış, açlıktan ölsem umurunuz değil. İlaç içeceğim diyorum Allah rızası için bir lokma.
Hazır, buyurun.
Aman çok zahmet oldu. Yiyeceğim de iki kaşık çorba.
Nasıl olsa uyuyor. Annem yanında durur bir saat.
Ne oluyor? Ne program yapılıyor yine?
Fikret'i biraz çıkarayım diyorum. Çok bunaldı.
Ben çocuk bocuk bakamam bu halimle.
Merak etmeyin. Ben de bir yere gitmiyorum zaten.
Gider gelirdik.
Hem sen nereye gidiyorsun? Arkadaşına söz vermedin mi?
Ha. Doğru. Arif'e uğrayacağım.
Aslında ne işiniz var çok merak ettim. Telefonda fısır fısır konuştunuz yarım saat.
Buyurun.
Sağ ol.
Akşam çıkarız. Deniz de evde olur, daha rahat bırakırız Umut'u. Hı?
Ha, bana güvenmeyin, Deniz'e güvenin.
<laughs> E sen bakamam dedin be anneciğim. Hmm.
Numaracı sinsi seni.
Nereden çıktı şimdi?
Öyle.